Kahraman bir Azerbaycanlı askerin kendini feda etmesi Ukrayna'daki zulme ve Hocalı'da zulüm yapan Ruslara dur demek için yaptığı kahramanlık. Evet, kendisini feda etti ve şu anda kendisinin naaşının yanında Ukraynalılar, evet Ukraynalılar Azerbaycan Milli Marşı'nı evet kendi dillerince okuyorlar. Gelin o anlara tanık edelim.
За нашу країну, за нашу країну життя ми віддамо, за нашу державу кров ми прольємо, прапор свободи кличе вперед, прапор свободи кличе вперед. Тисячі життів поклали рідну землю захищали, солдати, як поле бою, кожен воїн пав герой. За нашу країну життя ми віддамо, за нашу державу кров ми прольємо, прапор свободи кличе вперед, прапор свободи кличе вперед. Тисячі життів поклали рідну землю захищали, солдати, як поле бою, кожен воїн пав герой. За нашу країну життя ми віддамо, за нашу державу.
Ukraynalılar bu büyük, bu büyük katkıyı hiçbir zaman unutmayacak. Azerbaycanlı neferlerin, Azerbaycanlı neferlerin kendi vatanlarını da korumak adına, Azerbaycan'ı da korumak adına burada şehit olduklarını unutmayalım. Savaşın Azerbaycan topraklarına sıçramaması için Ukrayna'da Ruslara kök söktürdüler. En ön saflarda çarpışan Azerbaycanlı neferler, evet burada anılıyorlar. Kendi topraklarında değiller ama kendi toprakları içinde şehit oldular. Hocalı'da zulüm yapan Ruslara ders vermek için oradaydılar. Bu anı anlamak, tüylerimiz diken diken bu anı yaşamak bambaşka bir duygu. Azerbaycan'ın neferlerine, Azerbaycan'ın canını ciğerlerine, Azerbaycan'ın sevdiklerine ve topraklarına göz dikenlere karşı Azerbaycan her yerde.
Azerbaycan bu yapılanları unutmayacak. Azerbaycan bu yapılanları asla unutmayacak. Güçlü, etkin ve daha sağlam bir şekilde yarınlara koşmak için daha nice başarılara imza atacaklar. İşte Azerbaycan böyle güçlü bir ülke. Her yerde ve her zaman mazlumun yanında. Boşuna demedim, mazlumun yanında Azerbaycan, iyinin yanında Azerbaycan, haklının yanında. Hep öyle oldu. Hiçbir zaman göremezsiniz. Siz Azerbaycan'ın Türk'ünü hiçbir yerde zalimin yanında göremezsiniz. İşte bu mutluluk, bu asalet yeter. Bu kareler Ukrayna ve Azerbaycan arasındaki sarsılmaz bağın büyük bir nişanesi olacak. Büyük bir adresi olacak. Ey Azerbaycanlı şehit! Sen ülken içinde şehit oldun. Rus'un evet Kafkaslardan Azerbaycan'a inememesi ve İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra topraklarımıza saldıran, Tovuz'a saldıran, Gence'ye saldıran, her türlü ateşkes ihlali yapanlara karşı da oradasın. Ne mutlu, evet ne mutlu Rusya'ya dur diyenlere, ne mutlu Rus emperyalizmini ve Ruslara ders verenlere, Rusya'yı Sibirya'ya, Kuzey Kutbu'na geri göndermek adına yoğun çaba gösterenlere. Evet, Rusya her zaman böyle, her zaman biraz kendine geldi mi çevre ülkelere saldırır. Kendine geldi mi haksızlık girdabına girerler. O yüzden Rusya'yı rahat bırakmamak, bu savaştan sonra Rusya ile devamlı başka ülkelerinde savaş yapması gerekiyor. Çünkü Rusya'nın artık çok küçük, kendine yetemeyen bir ülke olması gerekiyor. Böylelikle barış çok daha güçlü anılacak. İşte burada herkesin yüzündeki üzüntü, herkesin gönlündeki üzüntü, herkesin gözlerine bakın. Şanlı Azerbaycan'ın şanlı askerinin buraya gelip gönüllü bir şekilde sivil bir vatandaşın yaptığı işte askerliktir bu. Azerbaycan'ın gönlündesin, Azerbaycan'ın yüreğindesin. İnanılmaz kareler. Gerçekten hüznün, sevincin ve bunun yanında bambaşka bir anın karesi bu. Ve savaşın soğuk yüzünün görüntüsü. Yüzlere baktığınızda kendini ne kadar sevdirdiğini, askerin, Azerbaycan neferinin kendisini ne kadar mutlu ettirdiğini ve çevresi tarafından ne kadar sevildiğini anladık mı? Burada kendi canları, kendi kardeşleri ölmüş gibi, burada gördüğünüz gibi hepsi, hepsi başka.
Gerçekten duygulu kareler, inanılmaz duygulu kareler. Sözlerin düğümlendiği, boğazın düğümlendiği kareler, askerlerin yüzlerinde gördüğümde hem gurur, hem hüzün, hem de büyük bir kızgınlık var Ruslara karşı. Ukrayna bayrağını söküp her yere Rus bayrağı asmak isteyip Ukrayna'da kalıcı olarak kalıp Ukrayna'yı işgal etmek isteyen Rusya'ya Ukrayna halkı dur diyor. Bu bile dünyaya hiçbir zaman boyun eğme, hiçbir zaman ezilme, hiçbir zaman yıkılma mesajını ne kadar güçlü veriyor. Gerçekten böyle. İnanılmaz ve bir o kadar güçlü kareler. İnanılmaz ve bir o kadar anlamlı kareler. Her şeyin çok iyi gösterildiği, her şeyin içten ve güçlü bir şekilde iletildiği kareler. Şu anda sizleri törendeki o marşımızı, Azerbaycan'ın milli marşını, yani marşımızı söyleyen, kendi dilinde söyleyen Ukraynalı kardeşlerimizle baş başa bırakıyorum.
Україну життя ми віддамо, за нашу державу кров ми прольємо, прапор свободи кличе вперед, прапор свободи кличе вперед. Тисячі життів поклали, рідну землю захищали, солдати, як поле бою, кожен воїн пав герой. За нашу країну життя ми віддамо, за нашу державу кров ми прольємо, прапор свободи кличе вперед, прапор свободи кличе вперед. Тисячі життів поклали, рідну землю захищали, солдати, як поле бою, кожен воїн пав герой. За нашу країну життя ми віддамо, за нашу державу кров.